Uyuyor bu.
Sen arabada kal istersen. Ben Menekşe'yi bir göreyim. Ah, annenler de geliyor zaten.
Hadi bakalım, tantana başlıyor.
Ha?
Neredesiniz oğlum?
Siz gidin, beni beklemeyin. Aa, merhaba, hoş geldin Lale.
Hoş bulduk.
Kusura bakmayın.
Oğlum yavaş. Nesi var bunun?
Anlatırım.
Aa, kim ki bu?
Aa, Şebnem. Emine'nin kızı.
Ne oldu, yakalandılar mı?
Ha.
Uyandı.
Ya Emine Halil'i aramış. Mustafa'nın yerini söylemiş. Halil koşmuş gitmiş. Ya. Sonra da Mustafa Emine'yi vurmuş kaçmış.
Allah'ım sen koru. Sonra?
Sonra da bu güzel kız bizim misafirimiz olacak işte. Gel bakalım. Annesi iyileşene kadar. Halil öyle istedi.
Ben anneme gitmek istiyorum.
Vah yavrum vah.
Bugünlük ziyaret saati bitti ama yarın götüreceğim seni, tamam mı? Söz, tamam mı? Hadi binin arabaya da eve gidelim bir an önce. Şebnem'e çizgi film sözüm var. Değil mi Şebo?
O günü konuştuk doktorla ilk kez. Yani ben ilk defa konuşabildim. Anlattım neler hissettiğimi. Doktor bunun büyük bir gelişme olduğunu söyledi.
Sana güveniyorum ben.
Ellerine ne oldu?
Bir şey olmadı.
Kavga mı ettin sen?
Yok.
Doğru söyle Halil, bana yalan söyleme. Kiminle kavga ettin? Onunla mı?
Elimden kaçırdım. Kaçırdım Menekşe. Elimden kaçırdım o aşağılık pisliği. Ellerimin arasından kaçırdım. Emine aradı. Gel kurtar bizi dedi.
Ya tuzak olsaydı?
Hiçbir şey düşünmedim. Hiçbir şey. Bir an önce o adamla karşı karşıya gelmek istedim.
Ah Halil.
Ama yapamadım. Şebnem'in sesini duyunca... Şebnem ona baba deyince vuramadım.
Halil. Bana bak. Bu senin işin değil.
Benim.
Sadece benim işim.
Saçmalama. Ya sana bir şey olsaydı ben ne yapardım sonra? Yaşamak için bir sebebim kalır mıydı? Sen bana diyordun aynı şeyi, unuttun mu? Peki öldürseydin o pisliği? Öldürseydin de aynı şey, hapislerde sürünürdün. Yine ayrı kalırdık. Halil, ben niye iyileşmeye çalışıyorum o zaman? Neden? Bıraksaydın beni, ölseydim.
Şşş, şşş, şşş. Sakın ölüm lafını bir daha ağzına alma.
Sen de sakın onun peşinde dolaşma Halil. Sakın. Senin de konuşman lazım benim doktorumla. İkimizin de bundan kurtulması lazım.
O adam cezalandırılmalı.
Ama sen vermeyeceksin cezasını, kanunlar verecek. Ömür boyu sürünecek hapislerde. Hep yalnız kalacak. Ama biz hep yan yana olacağız. Öyle demiyor muydun?
Hı hı. Evet.
Emine de kaçtı mı?
Vuruldu. Mustafa vurdu onu. Şimdi hastanede.
Durumu ağır mı? Şebnem nerede?
Kadir aldı eve götürüyor. Çocuğun kafası çok karıştı. Çok etkilendi. Bir süre bizimle kalmasını istedim.
İyi yapmışsın. Ben de bugün çıkmak istiyorum. Hemen.
Doktorla konuşalım önce.
Tamam. Hepimiz bir arada olalım.
Hı hı.
Bana söz ver Halil. Bir daha böyle bir şeye kalkışmayacağına söz ver. Söz ver.
Söz.
Ben randevu saatlerini yazayım size.
Ee, geleyim ben alayım sizden.
Tamam.
Halil, annemleri de bir arayıp haber versene. Bugün geleceğimi bilmiyorlar.
Tamam canım. Çocuk konusunda endişelerim var. Yani Menekşe Şebnem'le karşılaştığında yine etkilenir diye düşünüyorum.
Menekşe'yle bu konuyu konuştuk. Şebnem her ne kadar Emine'nin çocuğu olsa da bir çocuk. Zor bir süreç ama ben faydalı bile olabileceğini düşünüyorum. İrtibatı kesmeyelim. Her durumda beni arayın lütfen, tamam mı?
Tamam mutlaka.
Şansınız açık olsun.
Teşekkürler.
Ben hazırım.
İyi, çıkalım.
Annemleri aradın mı?
Arabadan ararız. Hadi.
Aç bakayım.
Yok istemem.
Canın istediği bir şey var mı? Ne yapayım sana?
Hiçbir şey.
Ya kıza baktıkça anası aklıma geliyor. Hırslanıyorum.
Ben de. Ama ne yapacaksın çocuk? Garip.
Hasan öğrenince hop oturdu hop kalktı. Ne işi var bizim evde diye.
Halil merhametli çocuk. Kızı ortada bırakmak istemedi. Ne yapsın?
Anne! Ben pastaneye gideyim artık. Mıstığa kaldı dükkan.
Babama mı? Annem de babama bazen mıstık der.
Yok tatlım, bu başka mıstık. Ben gideyim de bakayım.
Ben de seninle geleyim.
Olmaz tatlım, ben işe gidiyorum. Geleceğim sonra.
Ben de geleyim. Yalnız bırakma beni.
Biz seninle oyun oynarız, evcilik oynarız.
İstemem.
Alo. Ha söyle. Hadi ya. Tamam. Ne zaman geliyorsunuz? E biliyor mu peki? Tamam anladım. Oldu tamam söylerim. Tamam hadi çöz. Menekşeler geliyor.
Ah çok şükür.
Menekşe çıkmak istemiş.
İyi de bu...
E Halil evde misafirimiz olduğunu söylemiş Menekşe'ye.
Hmm. İyi o zaman. Sen de gitme bari. Ağlatma şunu. Dükkan batmaz bir günde.
İyi tamam.
Bir şeyler hazırlayalım çocuklara. Belki aç geliyorlardır.
Yok yemek yiyeceklermiş Boğaz'da, sonra geleceklermiş.
İyi madem.
Oyun oynayalım mı seninle? He?
Hı hı.
Ne oynayalım?
Saklambaç.
Ha.
Babamla hep onu oynuyorduk.
Yok biz başka oyun oynayalım. Komşu komşu biliyor musun?
Hı hı.
İyi. Komşu komşu.
Hu.
Oğlun geldi mi?
Geldi geldi.
Ne getirdi?
İncik boncuk.
Aa, kime kime?
Sana bana.
Başka kime?
Kimeydi?
Kara kediye.
Kara kediye.
Ha, kara kedi nerede? Nerede kara kedi? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Ha?
Ağaca çıktı.
Burada mı?
<laughs>
<laughs> Ağaca mı çıktı kara kedi ha?
Uyudu mu?
Aha uyudu. Aa.
Anahtarım yanımdaymış.
Kızım.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldin yavrum.
Gözümüz aydın.
<laughs> Babam dükkanda mı?
Ha, dükkanda. Ama haberi var geleceğinizden, söyledim.
Ufaklık nerede?
Şimdi yatırdı Kadir.
Nerede?
İçeride.
Yazık sana. Çok yazık.
Şansa bak ki karşısına baba diye Allah'ın belası bir adam çıktı. Ne günahı var şimdi bu çocuğun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.